Merhabalar, ben Doktor Tuba Günebak. Beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün size çok kıymetli bir besinden bahsetmek istiyorum, kara mürverden. Kara mürver birçok özelliği bünyesinde barındıran bir besin, bir meyve esasen. Şimdi bir kere çok ciddi bir vitamin ve mineral kaynağı ve bu özelliği sayesinde bağışıklık sistemi gerçekten çok güçlendiriyor. Ciddi bir antioksidan kapasitesi var. Antioksidan kapasitesi bizi hücresel boyutta hasardan koruyor. Mesela bir araştırma yapılmış bununla alakalı. Kalın bağırsak hücreleri üzerinde yapmışlar bu araştırmayı. Ve bakmışlar düzenli kara mürver desteği alan kişilerde veya düzenli kara mürver tüketen kişilerde düzenli kullanım neticesinde kalın bağırsak hücrelerinde reaktif oksijen türlerinden kaynaklanan hasarın %22 oranında, DNA hasarının %46 oranında azaldığı saptanmış. Bununla birlikte ciddi bir antosiyanin kaynağı, bu da antioksidan kapasitesi neden yüksek olduğunu açıklıyor esasında. Yine bir diğer çok kıymetli özelliği bağışıklık sistemini desteklediği için solunum yolu enfeksiyonlarından da koruyor. Ya da akut solunum yolu enfeksiyonlarında, yani siz bu aralar yakalandıysanız bu tür enfeksiyonlara hafif atlatmanıza da yardımcı olacaktır. Çünkü çalışmalar gösteriyor ki düzenli kara mürver kullanan kişilerde akut solunum yolu enfeksiyonlarında gözlenen yüksek ateş, baş ağrısı, kas ağrısı, öksürük, burun akıntısı gibi semptomların düzenli kullanım neticesinde hafif geçirildiği saptanmış. Bir diğer olumlu etkisi mide sağlığı üzerinde. Çünkü düzenli kara mürver kullanımının veya tüketiminin Helicobacter pylori enfeksiyonunu baskıladığı, inhibe ettiği ve de bu sayede gastritten koruduğu, ülserin hafif geçirildiği saptanmış araştırmalarca. Zayıflama sürecini desteklediği de önemli bulgulardan bir tanesi. Bir diğeri ise hem kan basıncını düşürücü yönde etki göstererek kalp damar hastalıklarından korudu, hipertansiyonu kontrol altına aldı, kan şekeri profilini destekledi, tokluk hissinin oluşmasını kolaylaştırdı ve dolayısıyla zayıflama sürecinde de destek olduğu saptanmış. Birçok olumlu etkiyi bünyesinde barındırıyor. O yüzden düzenli tüketin demek istiyorum. Ama meyve halinde bulmak zor olduğu için biz bunu eczanelerde kara mürver özütü şeklinde bulabiliriz. En doğru formu, tüketildiğinde en yüksek etkiyi göreceğiniz formu çiğneme tableti şeklinde olabilir. Eczacınızdan çiğneme tableti formunda kara mürveri isteyebilirsiniz. Ya da suya atıp erittiğiniz efervesan formuyla tükettiğinizde de yine yüksek etkiyi göreceksinizdir. Umarım bu bilgi bugün gününüzü aydınlatır. Gününüz güzel geçsin.